Hazır mıyız? Evet, iyi geceler, merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz sizler.
Teşekkürler, bizler deyiz. Ee, güzel bir gecedeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Daha mutluyuz. Takdir görmek, kabul edilmek güzel bir şey. Bugün ödülümüzü almaya geldik. Diğer arkadaşlarımızla beraber güzel bir gün geçireceğiz inşallah.
Evet.
Evet, dizi de ödüle layık görüldü. Neler söylemek istersiniz?
İşte mutluyuz, gururluyuz. Böyle bir projenin içinde olduğumuz için. Umarım devamı gelir.
Sizin için nasıl geçiyor peki çekimler?
Çok keyifli geçiyor. Her şey çok güzel, eğlenceli. Öğreniyoruz, çalışıyoruz. Her şey çok güzel devam ediyor.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ee, gerçekten dizimiz için çok çalışıyoruz, çok yoruluyoruz. Bu yüzden e, bu ödül bizim için çok değerli yani. Hani e, verdiğimiz emeğin değerini görmek tabii ki çok önemli. O yüzden mutluyuz, Onur'un da dediği gibi. <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, kolay gelsin size de.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Dizi nasıl gidiyor?
Ya çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Onun dışında pek bir vaktimiz kalmıyor. O yüzden sadece şu an tek odak noktamız dizimiz. Daha iyi olabilmesi için çalışıyoruz.
Kendinize vakit ayıramıyor musunuz yani?
Ayırabiliyorum desem yalan olur. Yani pek olmuyor. Sadece setteyiz zaten. Gecelere kadar çalışıyoruz.
Dizi çok be- beğenildi. Ee, gelen olumlu tepkileri de biz de görüyoruz. Ama sizin tarafınızdan nasıl yansıyor bunlar? Neler söyleyebilirsiniz bununla ilgili, bu çıkışla ilgili?
Seyircimiz bizi e, kendilerinden biri olarak gördüler, sahiplendiler bütün karakterleri. Başarının sırrı da bu samimiyetten geliyor. Benim düşüncem böyle. Samimiyiz. Ekipçe çok iyi anlaşıyoruz. Gerçekten bir kardeş ortamı var. O yüzden de seyircimize bunun karşılığını veriyor.
Sizin hayatınızda neler değişti peki?
Aslında hiçbir şey değişmedi çünkü dışarı çıkamadım. Yani sosyalleşemedim işten dolayı. Yani ne fark şu anda tam tahayyül edemiyorum. O yüzden sana bir şey söyleyemem şu an. Çok Ben teşekkür ederim.
Peki çok teşekkür ederiz. Tebrik ederiz tekrardan. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ederim.